Kardeşim ya. Efendim kardeşim. Çok sıkıldım ya. Acaba ne yapsak? Yukarı çıkak mı? Çıkak. Hadi çıkalım. Yuppi, yukarı çıkıyoruz. Kardeşim gel. Sırayla bilgisayar oynayalım. Tamam. Önce sen oyna. Tamam dur geliyorum. Önce sen oyna. Tamam oynayacağım. Dur. Kardeşim dur kardeşim bir dakika. Şöyle geçelim. Kalkalım. Dönelim. Tamam şimdi oturacağız. Şimdi oturayım. Hoppala. Tamam. Şimdi oynayalım. Ben kanka kardeşim sana bakıyorum. Ne oldu lan ha? O sırada oradan geçen kötü niyetli bir adam. Şu eve bak. Uf. Çocuk var herhalde, ses geliyor. Şöyle bir çıkalım. Açamam tabi. Ev kilitli. Anda dur. Camdan girebilirim. Aa düştüm. Aa, düştüm ya. Dur kalkmalıyım. Kandırabilirim de kandırmakla uğraşmayacağım. Hemen şöyle. Ne oluyor be? Aa! Ayağım. Ayak git. Ayağım acıdı. Çocuklar. Sizle bir oyun oynayacağız. Nedir abi? Hem abi camımızı niye kıydın? <laughs> Şimdi gel lan buraya çocuk. Bırak beni. Kardeşim. Kardeşimi bırak. Bırak kardeşimi. Git lan sen de. Aa, ah, ah, ah. Kardeşim. Kardeşim kapıyı kilitledi. Hayır kardeşim. Gel buraya çocuk. Aa. Evin şurada. Of, karpuz var. Hoppala. Aa, ne yaptın? Atla çocuk, gidiyoruz. Nereye iniyoruz? Kardeşim ne olacak? Ona ihtiyacımız yok. Kardeşim, kardeşim. Ne yapacağım? Dur. Camı kırabilirim. Hava fişek var. Tüm gücümle. İn, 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 in. Ev yanıyor. Şimdi gel buraya çocuk. Evimizi niye yaktın? Bilgisayar da yanacak. Başlatma bilgisayarını. Ah, bu kilitliydi. Lan. Ah, açtık. Hoppala. Oh. Kalkalım. Abi. Abi. Aa, kardeşim, kardeşim yanacak. Hayır, kardeşimi kurtarmalıyım. Kurtarmayacaksın. Ya cayır cayır yanacak o. Sen neden böylesin? Ben böyleyim. Sen de bana karışamazsın. Şimdi annenle babanı açacağız. Ben de sana şu gerçek olmayan oyuncak silahla böyle tutacağım. Tabi annenle baban da hemen inanacak ve seni böylece şey yapacağız. Kardeşim yanıyor. Başlatma kardeşini. Gel buraya. Şimdi şöyle.
Şimdi şöyle sana tutar. Şimdi telefonu da bir yere montelemem lazım. Ha. Şöyle. Annesiyle babası, çocuğunuz elinde. Diğer çocuk da evde yanacak. Çabuk gelin ve yanınızda 1 milyon dolar olsun. Hadi görü. Haydi getirmezseniz ikisi de gelecek. Tamamdır. Ama o parayı kimse bulamaz ki. İşte 5 lazım onun için. İşte o yüzden getirecekler. Yoksa öldüreceğim. Ve o sırada kardeş. Şöyle tepeden gel. Ayağım takıldı. Ay, ayağım. Ayağım, ah, kurtuldum. Ah. Olamaz, cam var. Camı nasıl kıyacağım? Tamam. Son bu var. Onu da kıy. Dur, kıymadan da geçebilir miyiz? Aha da geçtim, kıyma gerek yokmuş demek. Şöyle. Ya. Ya. Giyemiyorum. Kapıyı kilitlemişler. Anda bırak kardeşimi. Aa! Aa! Merdiveni kırdım. Aa! Ah, kardeşimi bırak. Ne yaparsın çocuk?
Yoksa bu tenis raketiyle seni döveyim. Bu ne lan? Bırak şunu Allah Allah. Bu tenis raketiyle bu tenis raketiyle seni döverim. Çekil kardeşim. Çekildim. Gel lan buraya. Aa! Çocuk. Aa, benim ne yaptın? Ah, kafam acıyor. Seni gidip pis hırsız. Polisi arayalım da gör. Alo polis, acil ihbar. Hırsız var. Tamam, geliyorum. Dum dum. Hoppa. Bir ihbar aldık. Hırsız varmış. Burada Ali, bu da oyuncak silah. Oyuncak mı? Evet, bize doğru annemize mesaj attı. Annemizle babamız da geliyor. Oğlum iyi misin oğlum? İyi misiniz oğlum? İyiyiz anne ama adam pek iyi değil. Aa! Gelin lan buraya çocuklar. Ah! Kolum acıdı ya. Ay çocuğum bunu bas. Başladım. Seni gidi pislik. Gel buraya. Sen demek çocukları şey yaparsın ha. Polis amca bak. Puh. Hop, puh. Çocuğum adama ne yaptın ya? Neyse. Hak ettiğini buldu. 100 tane suçu varmış zaten. İdam edilecekti. Kolaylık oldu. Böyle yapar işte adamı. Anne. İtfaiye lazım. Yok lan dinmiş. Ne dinmiş? Ya biraz yangın çıktı da. Niye? Ve biraz kırık. Ne oldu da? Hırsız kırdı. Hırsız işte. Ne gibi suçlar vardı polis abi? 15 tane adam öldürmüş. Kaçak mal götürmüş. Çocuk kaçırmış. 2 tanesini öldürmüş.
Ve şu o da öldü. Yey, öldürdük. Neyse. Tenis raketimi de alayım. Üf. Adamın kanı oldu ya. Anne bunu evde yıkayak. Adamın kanı oldu. Hih. De bu ne lan? Bu ne? Ha, merdivenin parçası. Merdiveni de mi kırdı? Onu yanlışlıkla ben kıydım. Ben kıydım işte, ben kıydım. Evladım. İyi yapmışsınız ha. Neyse. Şu silah ne? Oyuncak bu da. Alın evladım, bu da sizin. Size vereyim. Tamam kardeşim al. Bu da senin olsun. Tamam. Ya. Bu merdiveni de iyice söktük ha. Lan. Ah. Sırtım. Koy şunu yine de. Şunu verelim. Evladım ne oldu sana? Bana ya şey oldu. Şöyle şunu. Oldu oldu. Silahımı şimdi ayarladım şöyle oyuncak silahı. Tamam bitti. Evet çocuğum ben gidiyorum. Hep biz de işimize gidelim. Evet. Allah. Gidemedik. Kardeşim içinden geçtik. Evet. Aa, ben iş işi istiyordum. Orada yaramaz çocuklar gibi bir şey vardı. Biz de onlar gibi olalım mı? Ama o kadar da yaramaz olmayalım. Kötüleri öldürelim. Bir tane de işim bulmalıyız kendimize ama. Kahraman çocuklar. İyi. Tamam, kahraman çocuklar olsun. Kahraman çocuklar iş başında. Yay! Evet arkadaşlar. Videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.